Oğlum bittiniz lan siz var ya. Bu kamerayı buraya koyuyorum ve bana yaptığınız bütün şeylerin intikamını alacağım sizden, tamam mı? Hadi bakalım görün siz gününüzü.
Ben çok gideyim. Yayın başlayacak. Ay. Ay. Hemen hemen. Eyvah. Bakalım bakalım hemen müzik açmak lazım.
Ersin. Kardeşim.
Hoş geldin Faruk. Birazdan yayına gireceğim.
Hoş geldin.
Çabuk sen de otur.
Gir gir çabuk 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 gir.
Ee,
Çabuk.
Ya beyler bir çorabımı gören oldu be. He? Ne haber?
Merhaba ben Faruk.
Ha Faruk. Nasılsın?
Faruk. Yani ilkokul
Arkadaşın mı?
İs, isim?
arkadaşım.
Ya ben Sinan.
Memnun oldum kardeşim.
Ben de memnun oldum. İlkokulda mı
İlkokul.
Hı, ilkokul.
Aha, güzelmiş yani.
Sen?
Birazdan yayına gireceğim ya. Biz işte ikimiz de üniversite, aynı üniversitedeyiz.
Hmm, öyle diyorsun.
Öyleydi yani. A- aynı bölümde okuduk yani.
Öyleyiz ya.
Bakalım tanışırız Sinan, tanışırız sonra.
Ay, ay, ay.
Oğlum bir suratını kadar konuşabileceğim bu arada.
Ya uykum var.
Lan Ersin, beni ne zaman tanıtacaksın lan?
Ya oğlum nerede çorabın lan? Hala bulamadım ha.
Birazdan tan Oy!
Oğlum.
Birazdan tanıtırım.
Oğlum ben onu yaktım.
<laughs> Ersin benim mi V C?
Onu, onu ben yaktım lan onu. Ha?
Oğlum V C neresi lan V C?
Bak şuradan git, ilk sağ kapı.
Bak şuradan git. Ha?
Ananı satayım.
Hadi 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 hadi.
Oğlum acayip geldi lan.
Oğlum çok içmişsin lan.
Benim de geldi. Hadi hadi çabuk.
Neyse neyse ben oturayım şuraya iki dakika o zaman.
Tamam otur.
Şey. Hava soğuk ama ya ya canlandırayım o zaman dur ya.
Ya klimaları aç, klimayı açsana.
Niye böyle ki? Tamam tamam hadi. Ben bakıyorum o zaman.
Hadi hadi gireceğiz. Faruk on on saniye. <laughs> Son on.
Nereye lan? Ne oluyor oğlum?
Birazdan yine gireceğiz.
Ha?
Ne yapıyorsun?
Çabuk.
Oğlum gerçek tuvalete mi götüreyim?
<laughs>
Ha? Beni, beni tanıt, beni tanıt.
Giriyorum. Merhaba, merhaba, merhaba. Ve bugünkü yayınımız başlamış bulunuyor. Pardon, pardon sevgili dinleyiciler. Öksür, öksürük şeyi tuttum. Şu an Faruk konuşsun biraz. Yanımızda Faruk var.
Evet evet merhaba merhaba dinleyenler, ben Ersin'in ilkokul arkadaşıyım. Ee, beni çağırdı bu. Bugünlük dedi konuğumu sen gel dedi bana. Şu anda kendisi iyi değil. Hıçkırıklara boğuldu. Herhalde heyecanlan, hani heyecana verelim diyorum. Evet yani birazdan birazdan gelir, birazdan burada olur kendisi.
Geldim.
Geldi bile evet.
Az önceki şeyden dolayı özür diliyorum. Beklenmedik bir olay.
Olur kardeşim olur. Arada bir olur. Heyecandan diyelim.
Ve yayınımız başlamış bulunmakta. E, mesajınız, isteğiniz varsa şamata yazıp boşluk bıraktıktan sonra isteğinizi yazın. elli dört sıfıra gönderin. E, yolladıktan sonra ben burada e, isteklerinizi çalmaya çalışacağım. Şimdi e, sıradaki şarkı benden yanındaki olan Faruk'a gitsin.
Eyvallah kardeşim.
Of be.
Bu şarkıya bayılıyorum ha.
Öksürük tut.
Ne oldu kardeşim öyle ya?
Öksürük tut. Vallahi
Oğlum ne yaptın sen bana?
Ulan oğlum.
ben de bilerek yaptım.
<laughs> Oğlum
Sen, sen ne yapıyorsun? Bu ne ya?
Bu ne oğlum?
çantayı iki dakika oraya geldi.
Bu ne kepazelik ya?
Bunlar, oğlum bunlar ne olabilir ki ya? Al işte.
Adama su yetiştiremedin.
<clears throat> Ya oğlum boş ver, ondan bir şey olmaz.
Adam boğuluyordu lan. Orada ben olmasam kim kurtaracaktı şimdi burayı?
Her neyse. Lan ne oluyor öteki portakalımı? Ha oradaymış.
Öteki portakalını kaldırıp attım.
Ya ben hala şarabını bulamadım ha.
Kaldırıp attım. Şarabını bulamadın mı?
Allah.
He? Oğlum diyor atmıştım bak boğulacaksın şimdi ha. O kadar da kurtuldum.
<laughs> Çabuk bu ağzını yüzünü kırmayın.
<laughs> Allah Allah. Neyse öyle ya.
Hadi yayına bağlanacağız mı?
Tamam hadi güzel. Şey.
Ha?
Ya kimse de aramıyor, ne yapayım ya?
Aramıyor mu?
Kimse aramıyor.
Ne yapacağız kardeşim ya?
Oğlum bak ben o zaman her zaman taktik yapalım.
Bilmiyorum ki ya.
Yine hı, ama yalnız bir kıza ihtiyacım olsun bu sefer
Her zaman taktik ne? Sinan!
He, doğru, kız lazım.
ya. Kız.
Bir
Evet.
Kız, kızı ne yapacağız ki
erkek vardı.
Var mı?
kızı? Kızı ne yapacağız?
Var mı? Yok mu aramızda?
Beni aranızdan bir kız alması lazım.
Aa var işte.
Sinan.
Kız taklidi yapabilen.
<laughs>
Ben yapabilir miyim ki acaba? Bir incelt bakayım sen sesini.
Bu benden çıkmaz ya.
İncelt sen.
Çabuk çabuk, az kaldı.
Ay! Ay! Tamam ben
Ay ay ay.
Tamam
yaparım bırak.
Tamam sen yap o zaman, hadi görüşürüz ha.
tamam tamam. Sen yap, giriyoruz.
Giriyorsun ne oğlum? Ne yapıyorsun?
Hemen, hemen görüşürüz. Hadi girelim bakalım.
Bak istek şarkı isteyeceğiniz.
Tamam.
Ona göre yani ben size isteğini Evet.
Kapışalım değil mi?
Sadece birinizin istek şarkısı çalacağım. Siz farklı şarkıları seçin.
O zaman kapışalım tamam. Ne seçelim?
Giriyorum giriyorum. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Ve e, hattımızda iki tane dinleyicimiz var. Buyurun.
Merhaba Ersin Bey.
Merhaba. İsminiz neydi?
İsmim benim Kadriye.
Kadriye. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum.
Nasılsınız Kadriye Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Ee, siz ne işle meşgulsünüz?
Ev hanımıyım kendim.
Ev hanımı.
Evet.
Evet. Hangi ev? Tamam, o espri yapmayayım. Boş. <laughs> Ve diğer hattımızda da birisi var. Buyurun.
Evet Ersin Bey, ne haber?
İyiyim, senden ne haber? Koçum.
<laughs> İyi koçum.
<laughs> Bu ne samimiyet?
Ya ben sizi çok seviyorum. O yüzden samimiyetimi kurmak istiyorum da. Yani <laughs>
Ne samimiyet?
Ben de seviyorum, ben de. Ersin Bey'in hayranıyım kendim.
İstemiyor. Siz hemen
ben ben daha çok seviyorum yani. Benden daha çok sevdiğini düşünemiyorum. Ben yirmi dört saat dinliyorum yani bunu.
yirmi dört saat yayın yapmıyor bir kere.
Nasıl gelişimi oğlum ya?
Sallama. Sallama. Nasıl bir giriştir bu?
Sen kim bu ya? Bu kim?
Ne demek? Sen kimsin?
diğer, diğer hattımızda Kadriye Hanım var.
Bu kim? Hayır isteğini öneririm ben. Ben tek başıma konuşacağım ya Allah Allah.
Olmaz kardeşim.
Oldu. Başka emrin var mı?
Bana öyle şey mi var? Ben ilk defa görüyorum.
Babanın radyosu mu?
Hayır olmaz. Ben burada kırk yılın başına aramışım. Allah Allah.
Evet, istek şarkı yapacağım ben kendim.
İşte evet, isteğinizi alayım.
Ben önce yapmak istiyorum.
Evet, benim istek şarkım. İstek şarkım, bir dur. Bir dur.
E ben de istek şarkı yapmak istiyordum.
İstek şarkım şu anda. Ee, ne olsa ne olsa bir şey de bulamadım. <laughs> Bulsam.
<laughs> Yayına niye için katıldınız o zaman?
Bu, bulacağım inşallah. Hani bu, bulayım.
Tamam bu.
Ben ben buldum Ersin Bey.
<laughs> Mor ve Ötesi Cambaz diyorum ben.
Tamam.
Ben de ne güzel güldüğünü istiyorum.
Siz Finani.
Ne, ne dedi o ya?
Ben ne
<laughs>
<laughs> Finani galiba.
güzel güldün. Evet evet o şarkıyı istiyorum. Ne güzel güldüğünü istiyorum ya.
He. Ya tamam. Şey yaparız. Bakarız.
Yok tamam ben istiyorum. Bana ne olmaz.
Ne demek tamam, ben istiyorum, cambaz çalacaksın.
Hayır. Hayır olmaz ben istiyorum ya.
Tamam.
Öyle şey
Burada
Ya tamam, şimdi kapatıyorum.
var.
kontrollerim gidiyor.
O hayır hayır.
Kapatıyorum şu an.
Nereye gidiyorsun?
Ya niye kapatıyorsun? Olmaz.
Kapatıyorum.
Hayır kapatamazsın ya niye?
Neden?
Kapatıyorum.
Neden?
Ben size birazdan şey yapacağım.
Hayır hayır hayır.
Şimdi e,
<laughs>
Şimdi hangisini çalayım, hangisini çalayım, hangisini?
<laughs> Allah Allah ya. Oğlum yavaş lan, ne yaptın oğlum sen?
Ya arkada pardon, arkada bir çalışmamız vardı.
Ha?
Orada e,
Allah Allah ya.
İnşaat var arkada.
aletlerden gelen, evet,
<laughs> Arkada inşaat var ondan oldu.
Oğlum bari, oğlum bari ötekini çıkartayım şimdi.
aletlerden gelen sesler. Ve Mor ve Ötesi'nden Canmaz çalıyoruz. Kadriye Hanım'ın dediği e, şarkıyı çalıyoruz. Oh be.
Bayılıyorum bu şarkıya da ya.
Beyler güzel oldu değil mi? Ha? Ben beğendim. Ha? Güzel de perfecto ya her şey.
Bak şimdi biraz, birazdan bir daha katılacağım, tamam mı?
Tamam o zaman şey yapalım ben şöyle öyle.
He niye?
E, Kadir, Kadir Bey katılacak şimdi.
Tamam anladım. Her zaman taktik ya artık. Yani artık
Kadir Bey takılacak.
Tamam anlatırız onu.
olmuyor ya böyle yapıyoruz oğlum biz.
Ha bak Kadir Bey takılacak. E, diyecek benim şarkımı niye çalmadın? O yüzden, o yüzden kavga çıkacak.
Ya oğlum bak şimdi.
Kapışıyoruz.
Sonra sen bağlanacaksın.
Ben çok pis kapışırım bak.
Sonra
Evet tamam olsun.
Bak mahalle kavgası yaparım.
sen bağlanacaksın.
Tamam güzel öyle olsun.
Tamam kardeşim.
Ya reyting artsın yeter zaten bak. Artık alıştık biz her taraf böyle yaptığımız için tamam. E, sabah kadar kim
Kimse mi aramıyor ki acaba ya? Kimse mi aramıyor ya?
Kimse aramıyor.
sabah kadar kim arayacak ya? Sabah
Ay
Kim, kimse
kadar kimse
anasını
dinlemiyor galiba. Biz ne
yani.
satayım ya.
kime yapıyorsak artık. Ya kimse kontörü kalmadı.
Ya artık bir çare, çaresini buluruz ya.
Kontürsüzlük tabii, kontürler çok para. Acayip.
Yani.
Kontürler çok para ya.
Doğru diyorsun.
Tamam hadi giriyoruz, az kaldı.
Bayağı zam geldi böyle.
Dur giriyoruz, dur Sinan.
Hadi gidelim.
Ve hattımızda e, Kadir Bey tekrar bağlanmış. Onu alıyoruz yayınımıza.
Ya hayvan niye açmıyorsun benimkini? Ha? Oğlum ben demedim mi?
Kadir Bey lütfen lütfen canlı yayındayız.
Bana ben hayır ben istedim ya ilk başta ne güzel gözümü.
Ya şarkı, şarkı şarkımız yok maalesef.
İstiyorum. Olmaz. Hayır o nasıl olmaz ya? Öyle şey mi olur? Sen radyo programı değil misin kardeşim? Ben istiyorum onu.
Ya şu an playlistemizde yok maalesef.
Hayır bana olmayacak öyle şey istiyorum ben. Hayır o ne güzel gözünü bugün ben dinleyeceğim tamam mı? He? Adamın asabını bozmayın.
Ya hayır.
Hayır.
Yok maalesef yok.
Oraya gelir yıkarım oraya. Ne sorusu?
Kadriye Hanım da bağlanıyormuş.
Ben ne sorusu? Ha?
Kadriye Hanım da bağlıyoruz. Buyurun Kadriye Hanım.
Hayır hayır ben istemiyorum, ben şarkımı istiyorum.
Ne diyor o ya? Ne, ne diyorsun sen ya?
Ya ben şarkımı istiyorum kardeşim.
Hemşerim, hemşerim niye kıskanıyorsun beni?
Ya niye, neden senin şarkın çalıyor ya?
Önce kadınları değil mi Ersin Bey?
Ya öyle şey mi? Sen karısın lan.
Doğru.
Önce kadın.
Sen ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Karı deme. Aa, karı deme lütfen canlı yayındayız.
Karı diyorum bana değil mi?
Evet.
Bak karı, adamı asabını bozma.
Saygısız sen ya.
Tamam mı?
Nereden geldi? Dağdan mı indin hemşerim ya?
Hayır ben Ankara'da oturuyorum.
Dağda mı ki bu?
Ben Ankara'da oturuyorum.
Ankara mı?
Evet.
E ben de Ankara'yım ya. Nasıl oldu ki bu?
Nasıl? Seni nasıl aldılar oğlum oraya?
Sen neresindesin Ankara'nın ya?
Ankara'nın tam merkezindeyim.
Arkaya doğru gene dağlar var. Oradan mısın acaba?
Hayır tam merkezindeyim.
Merkez, ben de merkez.
Ben gideyim herhalde. Siz konuşun böyle.
Merkez dur bir Ersin.
Aa.
Merkezde bakkal var. Bakkalın sağı benim evim.
Ya orada manav var bir kere. Senden ölürüm.
Manavın sağında gerizekalı.
Sensin aptal.
Aa, kapatıyorum.
Konuşma.
Tamam güle güle e, güle güle kapatıyorum.
Kıskanç.
E, ve başka bir şarkı çalıyorum. Bu Özgün'den Özgün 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 çalacağım. Özgün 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 çalıyorum.
<laughs> Yalnız var ya arada da her türlü şarkı çaldı benim çalmıyor. <laughs> Öyle bir şey oldu. <laughs> Güzel her neyse.
Abi bu şarkı da ya abi
Şey ya süper ya müthiş ama ya oğlum benim var şu terliğimin altına bir şey yapıştıran hala bulamıyorum he.
ne o ne o ya?
Ne bileyim oğlum ne yaptılar lan bunu?
<laughs>
Oğlum yolda gelirken ne sabah baksana şurası.
Hani
Ya çıkmıyor aslında boş ver gitsin ya.
Ha?
ya benim çoraplar çoraplar gitti.
<laughs> He? Oğlum ben leş gibi koktu lan.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum ne çıkartıyorsun lan? Oğlum var ya iğrençsin ha.
Ben böyle ana bir daha gelmem Ersin söyleyeyim.
<laughs>
Hadi yayına gideceğiz.
Peki bu ya.
Hadi hadi az kaldı.
<laughs> Hadi hadi başla başla.
Baygınlık geçireceğim.
Tamam hadi ben iyiyim, boş ver hadi geç.
Giy lan şu ayakkabıyı.
Oğlum gir lan.
Tamam giydim giydim.
Giy.
Of of. O neydi öyle ya?
Hadi giriyoruz giriyoruz. On.
İğrenç lan.
Abi gözüm canlandı bak.
Aslında giriyoruz giriyoruz.
Hadi hadi.
Aa. Ve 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 ola e, konuşamadım pardon. Bir daha girmek istesem olmaz ama bir daha giriyorum.
Oluyor arada bir. Baştan alıyoruz.
Baştan alırız. üç, iki, bir. Ve inanılmaz bu olay arkadaşlar, dinleyiciler, e, her neyseniz. E, şu an hattımızda tekrar Kadir Bey bağlanmış. Şarkısı çalmadığı için bizi öldürecekmiş gibi konuşacakmış.
Ulan hayvanlar niye açmışsın oğlum şarkımızı?
Aa abi evet evet. Yani canlı yayındayız.
Ya nasıl lan oğlum? Ben dedim size bak on tane şarkı çaldı benim şarkıma kadar.
Kadir Bey.
Ne çalmıyorsun kardeşim?
Kadir Bey lütfen Kadir Bey.
Hayır olmaz kardeşim. Sen kimsin ya? Yanık kim? Kim yanık kim? Oğlum ben istemiyorum hayır.
Ya burada Faruk konuşuyor pardon.
Ben Faruk ki ben yanık tanımıyorum.
Yanımızda.
Ben Ersin Bey siz burada görevlisiniz.
Az önce radyo söylemiştim.
Benim şarkımı çalacaksınız.
Sükunete davet ediyorum lütfen.
Benim bu şarkım çok önemli. Benim için çok önemli bir şarkı.
Ve diğer hattımızda
Hayır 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 öyle bir şey yok. Hayır ben öbür hak istemiyorum. Ben direktman kendi şarkımı istiyorum. Hayır olmaz öyle şey.
e, şu an hattımızda e, Kadriye Hanım varmış. Bağlıyoruz.
Ulan hayvan! Saygısız!
Aa aa.
Pislik! Lütfen! Ersin Bey lütfen!
Ayıp oldu.
Ya oğlum böyle karıyı almayın buraya.
Karı demeyelim
Ya böyle
Ya bu karıyı
aa. Bak
hala
almayın buraya.
beni zor durumda bırakıyor.
Ya bu oğlum
Kapatacağım.
hala karı diyor bana.
bu öküzü nasıl almışlar Ankara'ya?
Bana bak karı diyor bana ya.
Ya bak kapatacağım.
Sen nasıl geldin oraya?
Bu saygı lütfen onu kapatın.
Lütfen.
Lütfen.
Sen herhalde, sen herhalde yeni indin dağdan.
Lütfen. Tamam kapatıyorum.
Böyle insanları nasıl bağlıyorsunuz ya?
Sen dağdan,
Kapatıyorum.
Böyle insanları bağlamayın.
sen dağdan yeni mi indin?
Kapatıyorum.
Tamam Ankara'ya almışsın.
Kapattım.
Nereye bu?
Oh be rahatladım.
Sen süpersin sen ya. Sen süpersin abi gel ya. Sen var ya sen.
Evet Ersin nasıl gidiyor kardeşim? Bunları nasıl buldun?
Sen var sen.
Nereden buldun bunları ya?
Vallahi ya.
Oğlum bak sen kız olmayaydın ha sana söyleyeyim bak.
Böyle ola hiç olmadı.
<laughs>
Ya şu arkamızda konuşan ee, evet.
Ar arkada bir teknik bir hata oldu gene her zamanki gibi bizim çaycı rahat durmuyor ya.
<laughs> Evet.
Nereden bulmuşlar bu çaycıyı?
Vallahi.
Her neyse Ersin.
Ya burada acayip acayip.
Kardeşim her gün olmuyor herhalde bu olay ya.
Harika olmuyor. Sen geldin ondan geldim.
Arada bir çıkıyor yani çıkar.
Ya valla o kadar çok dinleyicimiz var ki o kadar çok arıyorlar böyle.
Arada bir çıkar. Ya durmadan arıyorlar. Ben bakıyorum mesela siz göremiyorsunuz şu anda.
Hangisini? Evet.
Bilgisayara bakıyorum durmadan arıyorlar. Şu Kadir ve Kadriye yüzünden kimse bağlanamadı.
Evet. Vallahi ya.
Özür diliyoruz değil mi Ersin?
Ya bakıyor. Yine bağlanmış Kadir Bey, inanılmaz ya, nasıl bağlıyorsa.
Gene bağlan. İnanmıyorum gene bağlan.
Kadir Bey bir daha bağlanmış. Kadir Bey.
Oğlum hayvanlar hala bak beni aslan vuruyorsunuz ya. Oğlum nasıl almazsınız beni ya? Oğlum nasıl şarkı almazsınız benim lan?
Ya yok Kadir Bey yok, ne yapayım, nereden çıkarayım?
Oğlum lan, lan o o dağda karı bir almışız oraya. Beni almıyorsun kardeşim ya. Oğlum ben Ankaralıyım lan.
Ka Ka Kadriye Hanım da aramış ya.
Ankaralıyım oğlum ben.
Kadriye Hanım da burada.
Ya oğlum o kadıyı ver boğacağım öldüreceğim ben. Sana söyleyeyim bak.
Arkadaşım dağdan inme karı dedin az önce duydum.
Zaten inmedim mi lan?
Ya bir dakika arkadaşlar.
Davalık.
Siz aynı yerde oturmuyorsunuz mu?
Aynı yerde oturuyorum.
Evet. Tamam gidin siz bir yerde buluşun ortada.
Sen
Buluşmak mı?
Barışın. Evet.
Buluş, buluşsak mı ki acaba? Ben bu davayla buluşmak istemem ya.
ya oğlum sen dağlıymışsın lan. Oğlum benim büyük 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 babam burada lan.
Yürü git lan. Ankara'nın arkasında dağ gördüm ben.
Kapat.
Peki.
Ah.
Şimdi bir şey diyecektim.
Oğlum benim büyük büyük babam burada lan. Hatta o kadar büyükler ki.
Büyük büyük babanın mı?
Benim en büyük babam dinozor lan.
Kapanmıyor.
Senin büyük baban nereden gelmişti biliyor musun?
<laughs> Oğlum benim en büyük babam dinozor lan burada.
Aa, küfür etmeyelim, küfür etmeyelim.
Kalktı, kalktı var.
Lan bozuldu.
Senin ananı, ananı, avradını.
Lan bozuldu. Susun lan.
Lan oğlum var ya, senin var ya
Susun lan.
Ne
Bip
ağzını bunu kırarım ha.
oluyor
Lan ne diyor
bip bip
arkadaşım?
lan?
bip.
Ha?
Susun lan.
Adım aslan otur lan.
Bozuldu.
Adam,
Oraya gelirsin dağıtırım oğlum bak. Bana orada değil misin sen?
Bozuldu.
Ha?
adamın makinesi bozuldu herhalde, tamam.
Bip.
Oh oh hadi lan hadi konuş konuş oh.
Susun lan.
Susturamadılar şu salağı ya.
Sakın küfür. Sakın küfür etmeyin bak sakın.
Hazır bozulmuşken şarkımı aç. Senin var aaa senin var ya.
Sakın. Hayır sakın. Hayır bip
Bak oğlum bak.
T-Nokta. Seni
bip bip
Lan oğlum var ya.
T-nokta git yaparım.
bip bip bip.
Oğlum var ya bak. Bak beni asarlar oğlum tamam mı? Ona dağıtırım seni bak.
Hiç şey açamadı.
Ha <laughs> Allah Allah ya.
Bip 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 bip
Allah ne büyük bir şey be.
Ne bir bu ya?
Ya oğlum nereden çıkıyor bu lan?
bip. Kapı. Oh be. Tamam oh be.
O ne, o ne bir lan?
Tamam bir oldu ha. <laughs> Süperdi, güzeldi, beğendim. Oğlum biraz daha erken yapsaydık keşke şarkıyı da daha şey olsaydı yani değil mi? Daha sonra sonları bir şey oldu. Neyse. <clears throat>
Lan Allah'ım bir kapanmıyor, bozuldu bir anda.
Olsun olsun.
Oğlum bugün ben geldim diye mi ki acaba Ersin bunlar ya?
O... Oğlum şey ya
Vallahi bu bugün olaylar
Ben bir daha da gelmem Ersin ya.
olabilir ya. Oğlum heyecanlanmış çocuk yani.
Sinan ben bir daha gelmem buraya.
İlkokul arkadaşı geldi, heyecanlanmıştır yani değil mi?
Hiç sorma heyecan, ben anladım, elleri falan titriyor bunun yani.
Boş ver ya.
Tamam, canlı yayına giriyoruz birazdan. Faruk Bey'le konuşalım.
Tamam artık bitti. Artık benim işim bitti. Konuşun artık tamam.
Neydi ki bu ya?
Ha, benim artık fazla yormuyor hadi ya.
Giriyoruz. Ee, şey söyleyeceğim, böyle olay gözükmedi. <laughs> Yayınımıza devam ediyoruz.
Ersin, Ersin şu anda şokta. Ersin'in ben heyecanını paylaşıyorum şu anda.
Evet.
Vay be.
Evet sevgili dinleyenler, Ersin şokta.
Merhaba.
Toparlamaya çalışıyor.
Çok iyi.
Daha önce böyle bir şey görmemiş.
Harbi çok iyi. Vallahi çok iyi.
Aynen öyle. <laughs> Ya.
Ya arkada gazete okuyoruz da e, size haber <laughs> haber okuyoruz.
Bizim gene kahveci. <laughs>
O yüzden <laughs> öyle şeyler oluyor. Ya teknik teknik arıza.
Oğlum ne oldu lan?
Senin ağzını yüzünü kıracağım ha.
Teknik arıza.
Teknik arıza yüzünden oldu.
Evet.
Kusura bakmayın.
Ve e, Faruk Bey, e, sizin istediğiniz bir e, şarkı var mı?
Faruk.
Tarkan çalabilirim. Ta- Tarkan'dan başka bir şey. Ama yok, onu Tarkan çalmıyorum.
Tarkan değil, ne çalsak ki acaba? Şiir var mı?
Duman çalıyorum.
Şiir çal ya.
Şiire e, bundan sonraki blokta şiir çalacağım.
Dinleyenlerimize bir şiir olsa. Tamam, bundan sonraki blokta şiir çalıyorum.
Ve ve şarkımız birazdan yine gidiyor. Dumandan her şeyi yak.
Her şeyi yak.
Oğlum attın sandalye şey mi geldi lan?
<laughs> Geber lan pislik.
Oğlum ne yaptın lan sen?
Geber Allah'ım.
Ne yapıyorsun?
Oğlum ne yaptınız ya?
Biz burada muhabbet edelim ya.
Sana lan! Zaten bir git lan buradan, istemiyorum artık seni.
Oğlum ne yaptınız ya?
Sıkıldın sen de buradan.
Uuu.
Ya oğlum sen kimsin lan?
Yani sen kimsin?
Nasıl yani oğlum ha?
Tamam tamam. Tamam.
Allah Allah.
Tamam.
Lan alt amcam burada şey bir şey yapma, artistlik yapma oğlum bana.
Tamam.
Ne amcam lan?
Ne yani?
PlayStation götür, PlayStation.
Ben kendi aklımla geldim buraya.
Tamam. Tamam tamam. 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 Lan.
Oğlum aynı yerden mezun olmadık mı biz? Ha?
Aynı öyle bak, ben buradayım, sen oradasın.
Ama bak doğru değil.
İşte ben niye buradayım? E sen torpillisin ondan.
Niye buradasın?
Bir
Ne torpili ya?
Beni onu koruma abisi.
boku beceremedim.
Tamam mı? Öyle değil.
Abisi değil o Faruk.
Olabilir. Beni tınlamaz.
Allah Allah. Adam gibi konuş.
Oğlum bak. Ya çek et sen de be. Bana sinir buluyorsun ha.
Ne diyorsun ha?
Allah Allah.
Bırak bu telefon şöyle çekip. Telefon alayım.
Ay oturacağım telefonuna ya.
Allah. Canlı yayında sakın bak, birazdan bağlanacağız. Burada sakın konuşma.
Kardeşim.
Oğlum nasıl konuşuyorsun lan? Bana ne? Çok
Bu ne oğlum, şarkı açıyorsun iki saat muhabbet.
Ha?
Bu ne ya?
Alo.
Bu ne yapıyor ya?
Ne oldu? Ya. Tamam ya. Benim biraz
Oğlum
Giriyoruz yayına.
moralim bozuk
orayı gizli yap, git.
Yayına giriyoruz.
ama ne yapayım?
Git git.
Yani ne yapayım bana ne ya?
on, beş, dört, üç, iki,
Sonra neyse.
Git.
bir, sıfır.
Ya bana ne oğlum ya? Oğlum oğlum ya?
Ya git.
Lan!
Ee, pardon, ee, girdik mi yayına?
Ya oğlum düştüm pardon kusura
Girmişiz, evet.
Girdik kardeşim.
bakma kapı çarptı ya be.
Şaka, şaka. Bunlar hep şaka, evet.
Oğlum şaka ya.
Oğlum var ya rahatsızım ne istiyorum oğlum.
Hayat şaka değil mi zaten Ersin?
Var
Evet ya, hayat şaka.
Hayatımız bir şaka.
oğlum bitti oğlum işte.